AI TikTok, Instagram Reels ve YouTube Shorts gibi platformlar için videolar oluşturmanıza yardımcı olabilir. Ancak video üretim alanında pek çok seçenek olduğu için, bu yapay zeka aracının neler sunabileceği konusunda bazı bölümlere ayrılmış olabilir. Çok sayıda özelliği olsa da, en önemli avantajı, ücretsiz olarak avatar içeren yapay zeka videoları oluşturabilmenizi sağlar. Örneğin, küçük bir TikTok kanalınız olduğunu ve haber ile nasıl yapılır videoları hazırlamanız varsayalım. Birini işe almak yerine, Vidnoz AI'ya senaryonuzu yükleyip 900'den fazla avatar seçerek videonuzu oluşturabilirsiniz. Ayrıca içeriğinize daha uygun olması için yapay zekayı da değiştirebilirsiniz. Mevcut avatarı beğenirseniz, kendi fotoğraflarınızı yükleyerek özel bir avatar da oluşturabilirsiniz. Süreç ve program sizi adım adım yönlendirir. Avatarınızı oluşturduktan sonra, sesinizi klonlayarak tam boyuta benzer bir ses elde etmek de mümkündür. Ancak ses klonlama özelliği, mevcut özellikler kapsamında sunulmaktadır.